Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Baki. Arkadaşlar bugün Clash Royale'le e, kısıtlı deste, yani çekilişli mücadelede dostluk savaşları yapacağız. Hemen başlayalım. Tomruk, kasırga, buz büyücüsü. Ya. Şimdi adama silahşörü verdik. O yüzden alalım. Üç efsanemiz, adamın bir efsanesi var. Benim verdim. Of. Adam güzel şeyler vermiş. Ben bunlarla combo yaparım. Tamam. Adam bize iki büyücü vermiş. Dur sen, bizde tomruk var kardeş. Alırız onu. Kasırga arkadaşlar baştan gelseydi çok iyi olurdu. Evet, mal mal gibi verdi diyecektim. Dur şunu şuraya çekeyim. Ha, o, o. Tamam tamam tamam. Hadi lan. Bir tane daha buz büyücüm var. Böyle yapacağım. Of. Şöyle yapayım ben. Ne var? Ne var lan o? Silahşör. Silahşör güzel. Güzel kart yani. Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve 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 hadi hadi. Yes. Kral kulesine vursaydı var ya ben biterdim. Çek lan, çek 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 çek. Abi işlemedi. Dur. Ben şöyle bir şey yapacağım. Koyacağım kılıcımı şöyle. Bir tane de buz büyücüsü koyacağım yine. Sonra bunu yollayayım. Kafadan bir şey yaptım arkadaşlar. Çok kafadan bir şey. Çok ama ama onu nasıl kuleye alıyorum bak. Nasıl kuleye aldım ama. Süper taktik. Taktikçi bombam. Bir de elektro büyücü olsa burada mis gibi çok nefis olurdu. Üç büyücü ve kıvılcım ve minyonlar. Yani efsane bir şey. Üç büyücü yaptım. Dört büyücü yapar mıyız? Oyun biter lan. Oyun biter dört büyücüde. Oyun bitti bile. Arkadaşlar ne daldım ne ne. Adam pes etti ya. Keşke arkadaşlar böyle bir tane güncelleme gelse her hafta hep Bir şey olsa böyle. Nasıl desem, savaşlara giriyoruz ya, orada da böyle kısıtlı deste olsa mis gibi olur ya. Abi adama çok yanlış kartları verdim. Bana çöp geldi ya. Hepsi çöp benim. Ben seçtim hepsini. Adamı bekliyordum. Hunter'ı bekliyordum. Hunter'ı. Arkadaşlar bu arada klanımıza gelebilirsiniz. Son bir kişi herhalde. Ya da doldu mu bilmiyorum, bakarım. Bu ne lan? Full büyü. Abi full büyüyle ben nasıl kazanayım ya? Full büyüyle ben nasıl kazanayım? Şöyle çakacağım zehri, böyle yapacağım. Arkadaşlar bir tek adam madenci var ya. Nasıl savundum ama. Çok iyi savundum arkadaşlar. Çöp ama iyi savunma. Oo, madenci oraya çalıştı. Çok güzel çalıştı oraya. Dur dur sen şuraya çekelim mi Mini Pekka'dayı. Mini Pekka abi. Oraya vurma. Çok güzel. Tamam mı? Çok güzel. Şuraya bir de buz golemi yollayalım. Madenciyi de şöyle yapacağım. Ama sıkıntı var ki o kule gidebilir. Adam için sıkıntı arkadaşlar. Kule gitti. Ya çöple oynuyorum. Yine adamları yeniyorum lan. Pes et abi sen, pes et, pes. Pes et. Adam pes etti la. Adam pes etti. Bir de şöyle zehir koyayım. Zehir bile yetişmez. Yetişti. Arkadaşlar yani kısıtlı deste beni durduran, durduran yok arkadaşlar. Bodozlama da alırım ben. Bir de bununla girelim. Oo, sekizinci arena. Ben de çıkmıştım, düştüm. Mega'yı seçelim hadi. Hadi Mega'yı seçelim. Tomruk tabii ki de. Adamın iki büyüsü var. Bizde çöp. Bir tane efsanemiz var. Adam. Of. Koçbaşıyla ben iyi combo yapıyorum. İki kat iksir bir de. Aa çok güzel. Bu çok güzel arkadaşlar. İki kat iksir, iki kat iksir olması. Ben diyorum nasıl hızlı doluyor? Bu niye hızlı doluyor? Şöyle of. Ben bu kadar iksiri. Ben ne diyorum, bu kadar iksiri nereden buluyorum ben?
Uuu, fake. Adama fake yedirdim ya. Adama fake yedirdim ya. Adama fake yedirdim ya. Önüme geleni atıyorum arkadaşlar. Önüme geleni. Dart Goblin'i hadi hadi öldü, yes. Oğlum ben bu komboyla kuleyi bile alırım lan. <laughs> Aldım lan. Yuh. Kuleyi aldım. Kuleyi aldım. Hı? Adam nasıl ezik çıktı ya. Dur dur orada sen. Dur. Goblin çetesi gönderecek büyük ihtimal diyecektim. Şöyle bir tane combo yapacağım ben. Gönderdi ben gıcık olduğum şeyi. Benim en gıcık olduğum şey Goblin çetesi ve iskelet olsun. Don. Arkadaşlar bu arada yarın da stres çarkı videosu gelecek. İnşallah tabi. Oha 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 dur dur dev iskelet orayı nasıl temizleyecek. Bam. Yes. Dev iskelet ölümsüz ya, ölümsüz ölümsüz. Orada katliam olmadı mı arkadaşlar? Orada katliam olmadı mı? Çöpleri salacağım. Adam dur dur şuradan da alacağım. Tomruğu da elimde tutayım. Adam bir efsanevi. Ben bir efsaneyim. Adam iki efsanevili. Herhalde yok. Bir tek madencisi var. O da bir efsane ama yani adamı yeniyorum. Abi koru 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 koru. Koru koru koru. Tamam tamam aldık. Aldık, sıfır sıkıntı. Nedense artık trole getirdim adamları ya. Adamları bildiğini ağlattım ya. Birisi daha geldi. Kim kabul etti? Arda Kara. Arda yine. Uf, cellat geldi, cellat. Şimdi adama bunları verdik. Tabii ki de büyücüyü vermem. Bir efsanevi verdik adama. Adam açık ya. Ama mega dal kabuğu verdik.
Benim kombolarımın efsanesi Havan. Havan'la çok iyi ben combo yaparım. Bana bunu vermeyecektin kardeş. Ağlayacaksın az sonra. Önüme geleni atıyorum. Bir de Tesla vermiş arkadaşlar. Benim kulübelerle iyi olduğumu bilen yok. Aranızda tabii. Benim kulübelerle iyi olduğumu hiç kimse bilmiyor. Ne? Fail. Adamdan fail yedim. Şimdi elektro büyücü neden gelmiyor lan bana? Neden elektro? <laughs> Aa. Dışarıya cellatı salayım bari, bir de buzluğu salalım. Mis gibi. O kule pert olabilir. Bile bile bile. Bile bile bile. Ah be. Adamın roketi vardı. Tamam tamam tamam. Abi ben şeyi unuttum. Golemi unuttum ben ya. Abi abi abi. Hayvan gibi dalıyorsun zaten. Daha ne minyon sürüsünü gönderiyorsun, ne elit barbarı gönderiyorsun. Hayvan gibi daldın zaten, aldın kulemi ya. Bir de halen combo yapıyor üç taç yapmak için. Her adam böyle yani üç taç yapmak için. Gereksiz combo. Boş boşuna iksir harcıyor yine. Yine aynı komboyu yapar. üç hava kartı. Bu sefer böyle bir şey yapacağım. Sonra Tesla'yı çekeceğim bunu. Tesla ile çekeceğim bunu. Bunu buraya koyacağım. Şunu şöyle yapacağım. Ama adama işlemiyor kardeş. Adama işlemiyor, işlemiyor. Bu ne? Arkadaşlar ben bu ben bu turda yenilirim. Gel. Gel sen şöyle. Lan bir tane daha vurma sana be. Bir tane daha vurmayacaktın oğlum. Yaktın lan beni. Bittin oğlum sen. İki tane alev topuyla gidiyorsun. Ya da bir mi ne? Ben şuraya da bir combo yapmayı düşünüyorum. Hadi. Abi. Abi böyle bir taç alayım. Abi iki tane. Arkadaşlar on saniye daha olsaydı bu kule pertti. on saniye daha. Neyse bir tane yenildik yani. Kim gelirse.
Mezarlık, mezarlık. İyi ki geldim mezarlık. Mal mıyım? Ne yaptım ben ya? Bombacıyı alacaktım. Neyse. Mezarlık var, mezarlık. Mezarlık ve efsane vermemiş. Lanet olsun. Arkadaşlar ben geliyorum. Hiç video için kapatmayacağım, durdurmayacağım. Kapıyı kapattım arkadaşlar. Ses gelmesin diye. Hatta gelmiştir bile. Yani size şimdi bir parti, size şimdi bir parti, size şimdi bir parti, size şimdi bir parti, size şimdi bir parti. Hadi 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 uf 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 uf. O temizler mi orayı? Temizleyemez. Nasıl temizlesin o orayı? Cadıyı şöyle salacağım da arkadaş. Adam çok saldırdı ya. Dur dur o şeyler olsun. Ateş ruhları, alev ruhları mı, ateş ruhları mı neydi? Ama ateş ruhlarıydı benim bildiğim. Of, adamı çok efsane aldık. Çok çok klas bir saldırı. Çok güzel bir saldırı ama kuleyi alamıyoruz. Dın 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 dın. Arkadaşlar donmuş zirvenin sırrını göstereceğim size. İşte donmuş zirvenin sırrı. Az sonra. Yeni bölümü. <laughs> Yeni bölümünü. Bakın. Yerden çıkar mezarlık. Yerden yerden çıkan mezarlık yapmış Konami. Hadi. Hadi. Arkadaşlar benim bu adamı almam lazım. Benim bu adamı almam lazım. Şimdi ben bu adamı almazsam ben biterim yani. O kadar güçlü kartlarım var. Alamazsam yuh. Of, adam bombacısı var ya. Büyücüsü var ya. Neyse adamdan çok vurduk o kuleye. O kuleye adamdan çok vurduk. Of, ikili bomba kulesi. İkili bomba kulesi demek zafer demektir. Şaka yaptım, savunma demektir. Oğlum mezarlık. Mezarlık. Lan! Lan! <laughs> Ya. Abi ya. İkinci yenişimiz. Adam çok hırslı çıktı.
Keşke arkadaşlar savaşlar da kısıtlı deste olsa. Herkes oynar bu oyunu. Göndereceğim ben. Ee, yine Arda mı ya? Of. He sonunda ya. Sonunda ya. Doğru düzgün bir kart geldi ya. Sonunda ya. Sonunda ya. Ben cellat e, cehennem ejderhası kombosu yaparsam adamın işi biter bence. Adamın kupası yüksekmiş. Ben troll için arkadaşlar üçe düşeceğim. Ay ikiye düşeceğim. Canım istiyor. Oradan rahat bir şekilde yükseleceğimi hissediyorum. Ana adam bize kraliyet devi vermiş. Çok güzel yapmış. Çok güzel yapmış. Çok güzel yapmış. Şimdi senin işin bitti kardeş. Bu komboyla beni hiç kimse durduramaz. Ama Pekka varsa tabii durdurur. Pekka varsa. Pekka yani arkadaşlar birçok kartın alabiliyor. Ama hava dışındakiler. Mega Dalkovuk ilk geldiğinde çok güzeldi. Çok güzel yani. Kartlar ilk geldiğinde arkadaşlar herkes kullanıyor. Sonra bir çıkıyor. Ee, bir bakıyorlar hiç güzel değilmiş. Ondan sonra kullanmıyorlar. Aslında halbuki Cehennem Ejderhası çok güzel bir kart. Testlerde en iyi efsane o çıkıyor. Ben video izlemiştim. Öyle bir tane video. Clash Royale'in en iyi efsanevi kartı hangisi diye. Çok güzel bir videoydu. Allah belanı versin. Delice bir combo yapacağım. Adamı da kesin yeneceğiz yani bu komboyla. Bu komboyu yaptığım için. Lanet olasıca neden oraya vuruyorsun? Senin adın X Y'yi. X Y diyelim. Çünkü çok malsın X Y'yi. Gerizekalıların önde gidenisin. Koruyayım mı? Ana koru lan koru koru. Boru koru boru koru boru. Adam ya bari bir tane taç alalım ya. Adamın efsanesi var, benim de var. Ama adı İllan bodozama daldıracağım beni yani. İllan bodozama daldıracaksın yani beni. İllan bodozama daldıracaksın. Vermiyorsun vermiyorsun, en sonunda bodozama daldıracaksın beni. Ya uf, adamın yıldırım çarpması mı var ya? Şimdi mi kullanılır bu ya? Artık prenses seçeceğim ya. İksir toplayırız. Ben niye onu aldım ki? Adama iki dondurma verdik. Dondurmaların tadı güzeldir inşallah. Bir efso versene bana ya. Bu ne arkadaşlar ya? Çöp ya. Ama o çöplerle iyi şey yapılıyor. Tabi adamda oklar var. Yok lan bizde var. Ne onu? Onda ok ne işi var? Arkadaşlar özür dilerim ses için. Saat kaç oldu? on üç. Lan. Adam kulübeleri vermiş. Kulübe challenge yapıyor sanırsın. En çok kulübe yerleştiren de ben oldum. Roket gönderiyorum da. Artık buraya combo yapacağım şöyle. Böyle. Dondurmayı alacaktım ben ya. Niye almadım ki? Arkadaş. Arkadaşlar biz kulübelerle nasıl alalım? Nasıl alalım? Adam yerleştiriyor kulübeleri.
Adamlar tam roketi tam yerine atıyor. Biz atamıyoruz ya. Böyle bir fake yok ya. Böyle bir şey yok arkadaş. Arkadaşlar bu arada bu son savaşım. Geri bir tane daha yapacağım. Öyle geç, bitireceğim. Adamın taktiği anladım arkadaşlar. Hani adam roket atıyor ya. O ben kulübeleri yerleştireceğim. Adam da orayla azaltı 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 şey yapıyor, almaya çalışıyor. Otomatik can götürüyor. Havadan bir şeyler attım arkadaşlar, dondurma. Adamın don... Bakın görüyor musunuz mu? Adamın ne kadar çakal. Fark etmedik sanıyor. Aa, vur lan bir tane. Bir tane şuna vur bari ya. Vur da öl ya. Oyun burada biter kardeş. Son bir savaşta ondan sonra oyun video bitiyor arkadaşlar. Oha lan. Uff, elektro büyücü. yirmi üç dakika olmuş. Ne kadar? Adam bize büyücü verdiyse çok güzel. Adam bize büyücü verdiyse çok güzel olur. Ama okçu var. Okçular da çok güzel olur. Hemen böyle salıyorum. Şunu birazcık. İki buz büyücüsü. Adam gibi adam buz büyücüsü ya. Kim de kim demiş güzel değil diye. Şaka yaptım yani, kötü. Ya birazcık kötü. Oh. Orada beş efsanevi kart mı? dört. Oha. Buz büyücüsü challenge oldu ya. Buz büyücüsü challenge oldu arkadaşlar. Bildiğiniz. Elektro büyücü.
Neden beklettim arkadaşlar? Onların buz büyücüsüne, ay elektro büyücüye vurmaması için beklettim. Hadi. Ana elektro büyücü ölmüş ya. Orada görmedim. Çok büyük sıkıntı balon. Ama elektro büyücü varken değil. Buz büyücüsü varken de değil. Buz büyücüsüyle elektro büyücü zaten... Abi adam bizi fake'e getirdi. Salıyorum lan. Elektroyu da salıyorum. Salıyorum. Ne var ne yok salıyorum ya. Arkadaşlar ne var ne yok salıyorum ben. Bin kere söyleyeceğim bunu. Başını şişen kere kadar. Hadi. Aynen. Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve videoyu like atmayı unutmayın. Bay bay.